Herkese merhabalar. AteşTech olarak şimdi sizlere İpega'nın yeni gelen oyun konsolunu tanıtacağız. Şu şekilde. Evet, konsolumuz bu şekilde. İçinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir de şarj kablosu çıkmakta. Çince ve İngilizce olarak bir dil kullanılmış. Şimdi telefonu bu şekilde içine koyuyoruz. Buradan bu şekilde esneyebiliyor veyahut şurada bir mekanizması var. Şunu açtığınız zaman şuradan şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Tekrardan geri kapattık. Telefonu bu şekilde içine koyduğumuz zaman Home düğmesi var burada. Buna bastığınız zaman bir arama yapacak, search. Bluetooth'la bağlanıyorsunuz. Evet. Bağlandı yazısı geldiği zaman herhangi bir uygulama indirmenize gerek yok. Bluetooth'la bağlandığınız zaman direkt otomatik olarak oynayabiliyorsunuz. Şu şekilde. iPhone, Android ve tabletleri desteklemekte. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz ve diğer oyunları da destekleyebiliyor tabii ki. Ve Android ve iOS'larda Bluetooth 13 ve yukarısını desteklemiyor. Böyle bir bilginiz olsun. AteşTech olarak kendi sitemiz olan www.atestech.com.tr ve diğer bütün satış platformlarında stoklara girdi. Oradan inceleyip alabilirsiniz. Teşekkürler.